Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yaprak sarması yapacağım. Şimdi içini hazırlıyorum. Ben içinin malzemesini, baharatını koydum. Karıştırıyorum. Birazdan saracağım, iyice karıştırıp malzemeleri birbirini yesin istiyorum. Burada da yaprağım var. Ben yaprakları haşlayıp buzdolabı poşetlerine koyup buzlukta tutuyorum. Öbür türlü salamur yapmıyorum. Böyle daha kolay, kolayıma geliyor daha doğrusu, daha iyi oluyor. Paket paket yapıp buzdolabına atıyorum. Bu şekilde sarıyorum arkadaşlar. Şimdi sarmaya başlıyorum yapraklarımı. Böyle açıyoruz yaprağımızı. Tabii bunu da herkes bilir. İçin malzemesini koyuyoruz. Böyle bu şekilde sıkıca sarıyoruz arkadaşlar. Bakın bu şekilde. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın arkadaşlar.